Slot Oyunları Aktüel kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dedemizin yanındayız. elli beş bin gibi de güzel bir kasa yükledim, geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp on beş Ağustos Cuma gününü en güzel, en mutlu şekilde kapatabilmekte. İki gündür dededeydik. Çok da güzel vurgunlar yaptık. İlk, önceki gün üç yüz on üç binlik dev vurgun, ondan sonra iki yüz altmış sekiz binlik dev vurgun. Bugün de geldik tekrardan dedeye, şansımız dededen deneyeceğiz. Umarım bizi üzmez. Cuma gününde güzel bir vurgunla kapatmamız için elinden geleni dede de yapar, biz de yaparız. Akıllıca oynarız, açgözlülük yapmayız. Güzel bir vurgunla umarım günü kapatırız. Çekilişimiz de devam ediyor. Hatta bir taraftan oyunumu başlatayım on beş binlik süperle. Gözünüz oyunda, kulağınız bende olmaya devam etsin. Çekilişimiz devam ediyor. Tek yapmanız gereken videolarıma yorum yapmak. Başka hiçbir şartı yok. Noktada yazsanız çekilişe katılabiliyorsunuz. Çekiliş sonuçlarında her pazartesi videomun sonunda veya yorumlar kısmından açıklıyorum. Çıkan kardeşim bana Teams veya Telegram üzerinden ulaşıyor. Ben de harçlığını gönderiyorum. Devam edeyim arkadaşlar. Uzun zamandır oynadığım sorunsuz, sıkıntısız lisanslı yerleri tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan lisanslı sağlam yerlerdir. beş yüz x, beş yüz x gelir mi devamın? Yeşiller geldi. Büyütür müsün? Mor, mor tek tek kaldı olsun lan. Süper başladık oyuna. Süper başladık on bin. on bin aldık, devam. Acayip oldu. beş yüz x yakaladık, daha sekiz spin var. Vurdu. Olmadı. Buraya vur. Yakalayalım. Yapma be. Bura. Gözünü seveyim, kupa çarpan. Çarptı burayı, kupalarda geldi. Nefis oldu. Büyür mü biraz daha? Sarı. Sarı geldi. Yeşil. Yeşil. Yeşili de yaptı. Paramparça ettik işte be. Aslansın lan dede. kırk üç binlik tertemiz bir ödeme daha aldık buradan. Daha dört spin var. Müthişsin müthiş. Vurdu. yüz x kaçtı. Ah be. Devamı. Vurdu. yirmi beş x güzel. üç gündür dedenin üstünde. Neler var neler. Vurdu. Yakalayalım. Yakaladık burayı. Yeşil yapması lazım. Yapma lan. Tekte bıraktı. on üç bin daha geldi. Son spin'e gideceğiz. Vurdu. Moru yakaladık. Nefis oldu. Yüzük geliyor. Yüzük. Yüzükler de geldi. Paramparça ettik tam buradan. İçinden geçtik dedenin. Yeşille geliyor. Sarı yeşil. Sarı geldi. Yeşil geldi. Cayır cayır oldu abi. beş yüz x'ten vurgun geldi. Kum saatleri de geldi. Neler yaptın dede. Dede neler yaptın. altı yüz dört çarpanı vurduk. yüz yirmi dört bini aldık. İçinden geçtik oyunun. Süpersin lan dede.
Acayip bir şey oldu lan. iki yüz otuz altı bine geldik bir anda. Abo neler yapıyor üç gündür. üç gündür dede bize neler yapıyor. on beş binlik süper gönder tekrardan. üç gündür deli gibi ödüyor.
Mighty power.
Güzel. X'le başladık.
Olympus. Legacy.
Güzel. Çarp oğlum. Çarptı burayı, olmadı, devamı gelmedi. Güzel. Yapmadı.
Mighty power.
Vurdu. yüz x kaçtı, yapma. İkidir yüz x'i kaçırıyoruz.
Olympus.
Vurdu. Olmadı. Güzelsin. Çarptın. Çarptın oğlum. Çarptın oğlum. Çarptın yeşille beraber yüz dokuz kat. Yapmadı.
Legacy.
Elimize verdi, elimize. Taş tekteydi. Buranın devamı gelmez gibi ama gelmedi de. kırk iki çarpan. Yüzük var. Çarp oğlum, seksen dört kat. En azından zarar azalsın. Yapmadı yine. Elimize verdi, hemen arttırdım. yirmi iki bin beş yüzlük süper gönder gelsin. Gönder oğlum gönder. Kasa dört katında. Devam.
Mighty power.
Musluğu açmış dedi üç gündür. Felaket ödüyor. Mavi. Çok güzelsin. Devamı zor gibi buranın. Bir tur daha çarptı. Severiz böylesine. yirmi beş x. Haydi oğlum. Vurdun. Olmadı. Güzelsin. Çarpar mısın bir tur daha? Çarp burayı, bir kupa çarpan. Bir kupa çarpan yapmadı. Devamı kırmızı. Süper oğlum. Sarı kum saati. Mavi, yeşil geldi. Bir mavi çarpan. Bir mavi çarpan. Şimdi çarp burayı. iki yüz dokuz katı. Çarptı burayı. Süper oldu lan. Mor da gelir mi? Mor. Moru da yaptı. Kupa geliyor arkasına. Bir tur daha çarp lan. Bir tur daha çarp dedi. Çarp lan. Puh. Çarp dört yüz yirmi yedi katı. dört yüz yirmi kat yapmadı. Lan oğlum bir tur daha çarpsa süper olurdu ya.
Olympus.
Güzel. Devamı kesti. on on almaya devam ediyoruz. altı spin var.
Legacy.
Vurdu. Olmadı. Bir tur daha. Yine olmadı. Mavi.
Mighty power.
Vurdu. on beş x. Güzel. Son iki spin altmış x var. Sarı geliyor. Geldi de. Şimdi de çarparsın kupayla beraber. Kupa da geldi. Şimdi çarpalım. Çarpalım. Çarptım burayı, nefissin. Bir kırmızı yap bir de. Bir kırmızı. Kırmızı mor beraber. Bir tur daha çarp. Yapmadı ama güzel ödemeyi kaptık buradan. on altı binle aldık. Süpersin lan dede. Süpersin lan dede. Son spin. Yeşil mavi çarp direkt. Çarp direkt ya, yapmadı. iki yüz otuz altı bine geri geldik. Hemen geri şöyle arttırdım. yirmi beş binlik süper dedim. Gönder gelsin dedim. Gönder gelsin dedik. Haydi dedi. iki yüz binin altına düşmem dostlar.
Legacy.
Çarparak başladı. Devamı gelmedi.
Ascend.
Vurdu. Olmadı. Devamı. Mavi kupa çarpan. Kupa çarpan ya. Hadi oğlum bir kupa çarpan.
Mighty power.
Çarptı burayı. Sarı geldi. Artık şu kupayı da at buraya maviyle beraber. Mavi, bir mavi. Kupa geldi. Bir mavi. Mavi de geldi. Moru. Moru da yapıyor. Moru da yaptın. Bir tur daha çarpar mı? Yapmadı olsun, güzel ödeme. Güzel ödeme. Devam dede.
Olympus. Legacy.
Güzel. bin beş yüz daha aldık. Haydi oğlum. Vurdun. Mavi. Devamı zor gibi. Gelmedi de. altmış yedi çarpan olduk. Son altı spin. Hadi lan şu güzel tumble'larından yap bir şeyler. Kırmızı güzel işte bak. Böyle gel bana yeşil. Tekte kaldı yeşil. Yeşili tekte bıraktı. Devam.
Olympus. Legacy.
Vermiyor abi. Bura. Yapmadı. Hemen çektim. Hatta yok ya. Direkt yirmi beş binlik gönder. Yani eşek değilse bin lira öder herhalde ödemesi de. Buradan da büyük ödemezsen kaçar giderim. Haydi dede. Üzme evladını. Güzel bir şey ver. Çok daha büyük karla kapatalım. Zaten dört katındayız. Devamı gelmedi. Müdahale boş. Bura olmadı. Vurdu. Yine olmadı. Vurdu. Hadi indir devamını yukarıdan. Çarptı bir tur daha. Yüzük de geldi. Mor. Çarptı. Mor gelmedi. Güzel X yakaladık ama elli X yakaladık buradan. Pardon. Aynen elli X güzel. Güzel oğlum. altı spin var. Hadi toparlayalım. yirmi beş yakaladık. Yine kesti. yetmiş beş X olduk. Olmadı. Bura. Yapma lan. Son spinde iki spin var hadi. Son spinde ver. Yok abi yok, yapmadı, ben de hiç zorlamam. Arkadaşlar on beş Ağustos Cuma gününde dededen nefis bir vurgun yapıp günü en güzel şekilde kapatıyorum. üç gündür efsane vurgunlar yaptık. Efsane ödemeler aldık. Dedenin de Dedeye de teşekkür edelim. Ne diyelim yani, diyecek başka da bir şey bulamıyorum. Oynadığım yerde, bugün oynadığım yere sizler için yorumlarda bırakacağım arkadaşlar. Girip yorumlardan bakabilirsiniz. Umarım sizler daha büyük vurgunlar yaparsınız. Max winler nasip olur. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.